Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyiciler. yirmi dördüncü şampiyonluk kutlamalarımız devam ediyor. Adresimiz bu kez Trakya Kırklareli'ne bağlı Babaeski ilçesindeyiz. Babaeski Galatasaray Taraftarlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu kutlamalardan detayları ekranlarınıza taşıyacağız.
Saldır cimbombo, sensin şampiyon. Ne Beşiktaş, ne Fener, ne de Trabzon, her zaman her yerde Ali Sami Yen'de, en büyük sensin alemde. Her zaman her yerde Ali Sami Yen'de, en büyük sensin alemde.
Mutluyuz, gururluyuz. yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Ee, bu sene de inşallah yirmi beşinci şampiyonluğumuzu kutlayacağız. Oğlumuz Kerem'le birlikte. Oğlumuz iki buçuk yaşında, ikinci şampiyonluğunu kutluyor. Bu sene de inşallah üçüncü şampiyonluğunu kutlayacak.
Camianlar, en büyük sensin.
Kupamızı gördüğümüz için çok mutluyuz. Galatasaray'ımızın başarılarının devamını diliyoruz.
Sensin şampiyon. Lig ve kupanın, tüm Avrupa'nın gelmiş ve gelecek.
Söyleyecek tek kelime çok mutluyuz. on beş aylık kızımın ikinci Türk şampiyonluk kupası. Camiamıza hayırlı olsun.
Yani öncelikle tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Yani kızımızla bu mutluluğu yaşamak çok güzel bir şey. O küçükken yaşadığı için çok mutluyuz. Başarının devamını diliyoruz.
Ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Mayıslar bizim de hep bizim olacak. Bu kadar.
Güzel bir şampiyonluk yaşadık ve e, şimdi bunu kutluyoruz hep birlikte. Bütün aileler olarak olsun, arkadaşlar olarak. E, bunu kesinlikle hak ettiğimizi düşünüyoruz ve şimdi kutlama zamanı. Evet, beşinci yıldızı da e, umarım seneye alacağımızı düşünüyoruz. E, beşinci yıldızı da e, Türkiye'de ilk takacak olan takım olacağız. Onun için de çok mutluyuz.
İnanılmaz bir his. Yani bizim şehrimize gelmesi şampiyonluğun gayet güzel bir his. Hak edilmiş bir şampiyonluk olduğunu düşünüyorum. Ya, gayet uzun bir süreçte şampiyon olduk. Gayet iyi hissediyorum.
En büyük sensin alemde. En büyük.
Herkes bu akşam daha farklı olacağını düşünmüştü. Yağmur yağınca biraz oyalar değişti. Olsun, yine de yağmurla birlikte, bereketle birlikte, hep birlikte Galatasaray'ımızın yirmi dördüncü şampiyonluğu kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra inşallah daha bol bol şampiyonluklarımız olur. Seneye de beşinci yıldızımıza takarız.
Galatasaray şampiyonun cimbom, cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, cimbom Galatasaray şampiyonun cimbom. Ben seni bir an
Sayın Belediye Başkanım ve ailesi, Sayın Babaeski Taraftar Dernek Başkanım, sevgili eşi Burcu Hanım, Yönetim Kurulu, değerli Babaeskili Galatasaraylılar, değerli taraftarlarımız ve değerli Ultra Aslan üyelerimiz, hepiniz bu harika geceye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz yönetimdeyken Mustafa Cengiz döneminde Babaeski Taraftar Derneği Başkanı Sayın Turgay Bey'di. Onunla kutlamalara başladık. Ben yirmi birinci, yirmi ikinci, yirmi üçüncü, bugün de yirmi dördüncü şampiyonluğumuzda söz verdiğim gibi sizlerle bir aradayım. İnşallah beşinci yıldıza bir var. Beşinci yıldızda da burada hep beraber önümüzdeki sene iki bin yirmi beşte kutlamayı nasip eder Allah bize.
Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray şampiyonun cimbomum.
Güzel bir gecede güzel bir organizasyon düzenleniyor. Eski yöneticilerimizden Sayın Dilek Kutlu ve Dernek Başkanı Sayın Hakan Aydıner bizlerle birlikte. Efendim Dilek Hanım, hoş geldiniz. Siz de bir bakıma ev sahibisiniz aslında. Trakya'dayız, Babaeski'de. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim. Bugün harika bir organizasyon yapmış. Biraz önce de söyledim. Kendisi mekan değişikliğinden dolayı yağmur yağdı. Bir mekanı başka bir yere taşımak hem çok zor hem de çok üzgün gördüm onu.
Ona da dedim ki ayçiçeklerinin suya ihtiyacı vardı. Taraftarın da kupayla buluşmaya. Ayçiçekleri suya kavuştu. Taraftar da sayenizde kupaya kavuştu. E biz daha ne isteyelim, mekan fark etmez. Tekrardan hem beni davet ettikleri için hem bu harika organizasyon için, emekleri için çok teşekkür ediyorum kendilerine. Tabii ki bir e, Trakyalı olarak yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve bu yirmi dördüncü şampiyonlukta Babaeski'de hep beraberdik. İnşallah yirmi beşincide de beşinci yıldızı burada Sayın Başkanımla beraber güzel bir organizasyonla kutlayacağız.
İnşallah takarız. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Kısa bir zamanda mekanı hazır hale getirdiniz. Ee, yağmurdan dolayı kapalı bir mekana taşıdınız. Aynı zamanda da e, derneğin yeni başkanı olarak e, ilk kez bir şampiyonluk kutlamasına ev sahipliği yapıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, şimdi yağmurla gelince ben Dilek Hanım dediği gibi biraz üzüldüm ama en azından arkadaşlarla birlikte burada toplanabildiğimiz için ve bu yağmurun bereketiyle birlikte nice şampiyonluklara senede inşallah beşinci yıldızı takıp çok daha güzel bir eğlencemiz olur. Herkese çok teşekkür ederim.
Söylenmedi hiç, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım. Cimbom kaldır elleri.
Yeni yönetimimizde hem Sportif A Ş'de hem de yönetim kurulumuzda hizmet vermeye devam ediyor. Bugün burada olmayı da çok arzu etti kendisi. Onu görüntülü arıyoruz şu anda. Telefondan da olsa size bir merhaba demek istiyor. Gelemediği için de çok üzgün.
Ben burada Galatasaray Adası'ndan forma lansmanımızdan tüm Babaeski'deki Galatasaraylı kardeşlerimize selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyorum. Maalesef milli maç nedeniyle Ekim Temmuz'dan bugüne ertelenen bu lansman nedeniyle aranızda değilim. Çok orada bulunmayı arzu ettim. Başta Hakan Başkan olmak üzere tüm Babaeski'deki Galatasaraylı kardeşlerimize selamlar ve sevgiler. İnşallah yirmi beşinci
Çok uzun yıllar önce gönlümüze taht kuran Prekazi'nin
Babaeski Galatasaray Derneği sevgiler, selamlar ve başarılar.
sevgili Bafetimbi Gomis çok özlemiş Galatasaray taraftarını. Ama sabahın beşi olduğu için canlı bağlanamıyor. O da size çok kısa bir video attı. Görüntüsü bende ama sesi sizde.
Merhaba kardeşim, Babaeski Taraftar Derneği'ne sevgiler.
Çok büyük alkış istiyorum bizleri bu gece buluşturduğu için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir Galatasaraylı olarak çok mutluyum burada olduğum için. Çok heyecanlıyım. İyi ki varsınız. Hadi bakalım. Sonra kopacağız. Kopmaya hazır olun. Azıcık dinlendiriyorum ve sonra oynarız değil mi? Bu güzel günü kutlarız. Bize böyle yardım eder misiniz? Haydi! Yansın ateşler. Ateşe düştüm ah, ellerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah.
Babaeski Derneği'ne uzun yıllar hizmet etmiş olan eski başkan Turgay Kuyucuoğlu bizlerle birlikte. Başkanım, çok güzel bir gece Babaeski'de. Neler söylemek istersiniz?
Babaeski Galatasaray Taraftarlar Derneği Türkiye'nin en eski derneğidir. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş, Galatasaray Kulübü'ne hizmet eden, değer veren, önem veren bir kulüp, dernektir. Biz de yıllarca otuz bir yıldan beri bu yıl derneğin başkanlığını yaparak artık gençlere devretmek istedik. Gençlere gene sahip çıkacağız. Başkanımız Dursun Özbey'e, Galatasaray T V'ye burada bulundukları için çok teşekkür ediyoruz. Her zaman arkalarındayız. İnşallah yirmi beşinci şampiyonluk yılında beşinci yıldızı yine burada hep beraber Galatasaray T V ve başkanımızla beraber takacağız.
Öncelikle baş, eski başkanıma çok teşekkür ederim. Bu gece de çok büyük yardımcı oldu bize. Ben de Babaeski Ultraslan temsilcisi olarak Trakya'dan gelen bütün arkadaşlarıma, Turgay Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Öncelikle Galatasaray camiasına bu sezonki şampiyonluklardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu duyguyu bize tattırdıkları için e, emeği geçen herkese ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve sizlere de tekrardan bu kupayı buraya getirip bizlere bu duyguyu tattırdığınız için çok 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 teşekkür ediyoruz. Galatasaraylı olmaktan gurur duyuyoruz. Nice başarılarımız olsun. Babaeski'ye sürekli bekleriz. Nice başarılara inşallah, nice şampiyonluklara.
Koca bir ömrü eline nasıl bırakırım? Atarım, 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 içime atarım.
Trakya'da Babaeski Galatasaray Taraftarlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu şampiyonluk kutlamalarından detayları ekranlarınıza getirdik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım aşkın olayım.